Yok olacak. Yerle bir olacak. Mevla bu şuuru versin bize. Diyor ki Abdullah İbni Mesud Hazretleri, Hacerül Esved'le Kabe kapısı arası olan duanın itibar gördüğü, kabul gördüğü mültezemde hiç fasılasız yetmiş sene Allah dese, kime gönlünü verdiyse onunla Allah'ın huzuruna gidecektir. Bu bir imani meseledir, amel değil. Değerli kardeşlerim, Hacı Bayram'ın değerli cemaati, amelde kusur değil senin benim gibi kilosu ucuz adamlar, peygamberlerde de olur, meleklerde de olur. Kusur beşerin sıfatıdır. Öyle mi? Şimdi bunun kusuru var mı? Yok, bu ağaçtır. Ağaçta akıl yok. Bu ağaç kusurlu ağaç. Bu ağaç fasık ağaç. Bu ağaç katil. Yok öyle değil, bu hiçbir şey değildir. Değil mi? Kemalat veya arıza insandadır. Yalnız peygamberlerde bizim kusurlarımız olmaz. Mesela sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir defa namazda secde-i sehvi gerektiren bir hal vakı oldu kendisinde. Bir ağaç unutmaz, insan unutur. Unut. Dediler ki ya Resulallah iki rekatta selam verdiniz, namaz dörtken ikiye mi indi? Hayır, unuttum buyurdular. Niye? Beşer olarak unutması peygamberliğini zedelemez. Beşerdir. Peygamber melekten olmaz. İnsandan olur. Bu bir. İki, Peygamberimiz unutup, unuttuktan sonra unutulmanın e, efendim tamiri, ıslahı Peygamberimiz Efendimizin başına gelmeseydi biz fıkıh kitaplarında secde-i sehvi nereden öğrenecektik? Demek ki o bir şeriat oluyor. Bir düzen ortaya koyuyor. Evet. Evet. Madem ki insandır, kusuru olur. Bugün namaz kılmaz. Beynamazdır. Yarın kılar. Tamam mı? Yarın deyince yani yaşı başına gelince kılar. Sen dün namaz kılmadın, sen Müslüman değilsin diyemeyiz. Müslümandır. Namaz kılmayan Müslümandır. Öyle mi?
Allah korusun, bugün içkiye müpteladır. Ya Rabbi şu Ramazan geldi, ümmeti Muhammed hep camilere koşuyor. Şu pislikten beni kurtar der, özünden içinden yönelir, tevbe eder, kurtulur, değil mi? Bu da mümkün. İçki içtiği zaman gavur deseydik ona, şimdi ne diyecektik? İçki içtiği zaman fasıktır, facirdir, asıdır, günahkardır ama kafir değildir. Değil mi? Şimdi de Müslümandır. Efendime söyleyeyim. Diğer taraftan başka günahlar işler, sonra tevbe eder, vazgeçer. Demek ki beşer, Mevla'nın kendinden istediklerinde de kusuru olur, yapıp yapamama bakımından, yapma dediğini yaparak da hata ediyor, öyle mi? Ve yapılması gerekenleri ihmal eden, yapılmaması gerekenleri yapan kimse kafir değildir, müşrik değildir, münafık değildir, asidir, facirdir, fasıktır ama kafir değildir. Nasıl olur hocam? Nasıl diyorsun sen bunu? Nasıl? Sen hangi cesaretle bunu diyorsun? Sen dolmuşta bir karının bacağına bakmadın mı gelirken? He? Yarın kabak çiçeği gibi hanımlar her tarafına, yarını bırak televizyon yetip artıyor değil mi arkadaşlar? Eğer günah işleyene gavur diyecek olursak vallahi ne kürsüde hoca var ne mihrapta imam var. Hepsi gitti. İyi anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? İyi dinleyin. Amelde kusur bitmez. Sıfırlanmaz. Kusur olur. Kusurlu Müslüman olur. Kusurlu mümin olur. Serhoş Müslüman olur. Hırsız Müslüman olur. Yarın da tevbe eder, hırsız olmaz. Öyle mi arkadaşlar? Devlette çalışan, devletin verdiği maaşın karşılığını vermeden maaş alan hırsız değil mi? Sade sokakta mı hırsızlık yapılır? Öyle değil mi arkadaşlar? Verebilir miyiz hesabı? Bunların hepsini yapan facirdir, fasıktır, asıdır ama gavur değil. Neden? Beşerin ibadet ve taatında, kulluğunda kusur eksik olmaz. Ve o kusurla o mümindir, Müslümandır. Ama iyi dinleyin. Faiz meşru dedin mi Kabe'de olsa o adam Müslüman değildir.
Eğer faiz meşru ise, takip edilecek yol ise, meşruyu geçen anlattım size değil mi? Bütün ümmeti Muhammed'in su gibi Allah'a giden yolda akıp gittiği yere ne derler? Şeriat derler. Öyle mi arkadaşlar? Eğer faiz meşru ise, yani gidilmesi gereken yol ise, Kur'an gayrimeşrudur. Birisi meşru olunca birisi gayrimeşru olur. Değil mi arkadaşlar? Kur'an'ın ahkamından bir tekine gayrimeşru diyen adamın İslam'la alakası yok. Bunlar moda halindedir. Devlet kanunları faizi teşvik ediyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Rekor diyorlar. Gecede bir, bir, bir milyona on milyon veriyor. Ondan sonra da biriksin de hacca gitsin olur. Ya ama Hasan'ın böreği yok. Bunlara meşru deme afetinden Mevla cümlemizi muhafaza buyursun. Yoksa bugün namaz kılmaz, yarın kılarsın, öbür gün kılarsın. Ama imanda noksanlık yoktur. İman ya vardır ya yok. Biraz var, biraz yok. Biraz namaz var, biraz oruç var, biraz sadaka var, biraz sarhoşluk var, biraz... Bunlar ümmeti Muhammed'in sıfatlarıdır, olur. Biraz namaz olur, biraz hilekarlık olur, değil mi? Hepimizde var. Ama biraz iman vardır, biraz da yoktur, bu yoktur. İman ya vardır ya yok. Anlaşabildik mi arkadaşlar? Mevlamız gayrimeşru olan, yasak olanları bugün meşruymuş gibi devletin kanunlarıyla reklamı yapılan, her tarafa yayılan şeylere gayrimeşru dememek Müslümanın ihmal ettiği bir vazifedir. Gayrimeşru diyecek. Meşru demeyi bırak, gayrimeşru diyecek. Adam diyor ki ben Müslümanım ama şeriatçı değilim diyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Peki bugün müezzin ezan okuyacak. Bu şeriat değil mi? Sünnetleri kılacağız. Bu şeriat değil mi? Farzı kılacağız. Bu şeriat değil mi? Allah bize hidayet vere inşallah.
Evet sevgili kardeşlerim, Ramazan kutsal bir aydır. Ramazan'a ulaşmak bir bahtiyarlıktır. Onu değerlendirmek de önemli olanıdır. Ve söz nereden buraya geldi? Ramazan'da birçok ibadet kat kat mükafat aldığı gibi Ramazan'ı çiğnemenin cezası da budur. Kat kattır. Ramazan dışı yapılan hatanın cezası birse burada bindir. Neden? Ramazan'ı çiğniyor. Bunun hepinizin anlayacağı açık misali. Önümüzdeki efendim biraz şöyle ileri gelelim. Buyurun kalkın şöyle lütfen. Evet. Geçen pazar pazardı. Malumunuz birçok kardeşlerimiz perşembe ve pazar ertesi günleri oruç tutar, öyle mi? Sünnettir. Peygamberimiz de tutardı. Pazar ertesi gün oruç tuttu. Hacı Bayram Camisi'nden çıktı. Uzak yerden bir misafir çıktı geldi. Misafir değil nafile oruç, farzı bile vakti ahirde tutmak üzere müsaade vardır. Değil mi? Sefere gidince oruç sakıt olur. Efendi, hoş geldin, ehlen ve sehlen, safa geldin, kucaklaştık. E adamı bir öğlen yemeğine götürmen uygun oldu değil mi? Evine götürdün yani. Sofra hazırlandı. Buyur efendim. E beraber ye, ben orucum. Olmaz. Misafirin hatırına orucu bozacaksın. Misafirin gönlünü ettiğinden dolayı oruçtan on sevap alıyorsan, misafirin gönlünü hoş ettiğinden dolayı yüz sevap alacak. İslam bu. İslam katı değildir. İslam'a katı diyenler yalan söylüyor. İslam'ın katı tarafı vardır. Nedir o biliyor musun? Haramın karşısında direnir. Haram olsa da yapıver demez.
Kul hakkının karşısında direnir. Kul hakkıyla şehit de alsan için karışık der. Öyle mi? Ne? Sen benim ocağımı söndür, cennete gir. Yağma Hasan'ın böreği yok. Sen benim ocağımı söndürdün. Beni sokağa ittin. Senin ipin ucu benim elimde. Sen benimle anlaşmadıkça Allah senin davana bakmaz. Bu katı mı? Katı olması lazım. Katı değilse bugün gibi olur. Herkes birbirini soyar. Kul hakkından korkmayan bir millet bugünkü hale düşer. Neye hayali, hayali ihracatla para alıyor? Bunu kim yapar? İslam'a iyi inanmayan yapar. Sahtekar yapar. Milletin tüyü bitmedik yetimin hakkından çekinmeyen ahlaksızlar. Hem münevver ahlaksızlar bunlar. İhracatı öyle sıradan adam yapamaz. En az bir iki tane üniversite bitirmiştir sahtekar. Düzenleri vermedi ona üniversitede bir şey. Kurdukları düzen vermedi ona bir şey. Besledikleri karga gözlerini oymaya başladı. Kendilerinden. Evet. Arkadaşı götürdün, yemeğe yedin, orucu bozdun. Hiçbir mazeret yok. Misafirin gönlü hoş olsun diye orucu bozdun. Kaç gün ceza vardır? Günde gün. E bugün öğleden sonra da bir yap bakalım. Tam altmış. Ramazan'da bire binler verildiği gibi iyiliğe, kötülüğe de bire binler ceza yapar. Neden? Ramazan'ın kutsiyetini çiğnediği için. Değerli kardeşlerim, Türkiye Cumhuriyeti'ni diyor devletin reisi cumhurundan odasına kadar Türkiye bir bütündür. Türkiye'yi kimse bölemez. Öyle deniyor değil mi? E, bölünmez de inşallah. E, bölücüleri neye öldürüyor Türkiye? Söyle. Öldürmesin kardeşim Allah.